Selamlar dostlar, yeni bir videoda hoş geldiniz. Şu anda saat sabahın altısı ve ben otobüs bekliyorum. Çünkü Zürih'e gideceğim. Hayatımda ilk defa Avrupa'da otobüsle yolculuk yapıyorum. Şu anda şanslıyım ki üç tane güzel hanımefendiyle yolculuk yapacağım. Otobüs durağına geldik. Otobüsümüzü bekliyoruz. Otobüs geldikten sonra otobüsün içinde bizim otobüslerinden farklı bir şey varsa onları size gösteririm. Eğer bir şey, farklı bir şey yoksa zaten direkt videoya Zürih'te devam ederiz. Şimdiden beğenip abone olup yorum yapmayı unutmayın. Teşekkürler. Otobüse bindim. Otobüs iki katlı ve üst katı çok basık, alt katta küçük bir mutfak bölümü, bir de tuvalet var. beş saatlik bir yolculuk yapacağım. Otobüs çok sessiz olduğu için bağırmadan konuşmaya çalışıyorum şu anda. Bakın buradan aşağıya merdiven gidiyor. Birazdan bir de tuvalete inerim, size tuvaleti gösteririm. Burada da Nana var. Arkadaşlar şu anda tuvalete geldim ve kafam tavana değiyor. O kadar küçük bir tuvalet ve alan sadece bu kadar, yani çok büyük bir konfor yok ama tuvalet var. Şu sağda da hemen bir tane lavabo var. Şimdi çıkıp onu da göstereceğim size. Ve üst kata çıkacağım sonra. İki katlı bu buradaki otobüs. Ve kapının kilidini açınca otomatik sifon çekiyor. Onu fark ettim. Burada böyle küçük bir mutfak var. Buradan da yukarı çıkılıyor. Ve otobüs çok basık olduğu için ayakta duramıyorum tamamen. Şu anda oturduğum yerde gayet böyle kocaman hayvan gibi cam var. Önde de şurası çok güzeldi. Orası dolu, oraya oturamadık. Nana yanımda. Kendisi bizim komşumuz, Gürcistanlı. Bana burada hello, merhaba.
No. Merhaba.
Bana burada Gürcüce bir şeyler merhaba.
Merhaba.
Ah. Bana burada Gürcüce bir şeyler öğretiyor. Gürcüce de her şeyin sonuna iyi geliyor. O yüzden merhaba yerine merhaba iyi diyorlar. Aynı Yunanlar gibi. Baklavaki.
Baklava.
Baklava?
Baklava.
Baklava. O baklavaki demiyorlarmış çok şükür. Otobüsten şimdilik bu kadar. Zürih'e gelince video devam ediyor. Hadi geçiş.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute. I'm back.
Oğlum. Lan. Otobüsten indik şimdi. Geldiğim yer, yani şöyle anlatayım. Stuttgart'tan Zürih'e geldim. Sanki Bursa'dan Kemalpaşa'ya gitmişim gibi. Şu ortama bak.
Oğlum bu, bu ne biçim Zürih? Yani gerçekten köy gibi bir yere geldik şu anda. Hani Zürih deyince benim aklıma böyle zengin, şatafatlı, işte ne bileyim gökten altın yağacak, yerden bir şeyler akacak güzel güzel. Geldik ama yani kaldırım bile yok. Ha, Zürih'teyiz. Yerlerde delikler var, çöpler var. Hani bunlar medeniydi? Bak kocaman. Bunlar da nerede medeniyet oğlum? Bizim köy daha temiz, yemin ediyorum. Bizim köy daha düzenli. En azından asfalt döktüler geçen yıl. Şuraya bak, her taraf bok gibi. Umarım güzel bir yere gidebiliriz. Değil mi?
Evet.
Evet. Neyse, moral bozmak yok. Şimdi markete gidiyoruz çünkü burada her şey çok pahalı olduğundan dolayı restoranlara gitmek birazcık sıkıyor. Sıktığı için de marketten içecek bir şeyler alacağız. Yemeklerimizi de evden getirdik. Hepsi çantada. Sıkıntı yok. Üç kızla ZürihTuru devam ediyor.
Job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me.
Şimdi ihtiyaçlarımızı giderdik. Marketten içeceklerimizi aldık ve gezimize başlarken şöyle bir nehirde denk geldik. Ve insanlar buraya atlıyor. Buraya atladıktan sonra nehir şu tarafa doğru sürüklüyor. Arkada daha böyle insanlar yatmış, güneşleniyor falan, böyle bir sürü sanki deniz kenarı ama bakarsanız şehrin içindeyiz ve normal dümdüz bir nehir. Gerçekten çok havalı duruyor. Yani özenmedim değil. Keşke şöyle kıyafetlerim olmasa da ben de atlasam diye düşündüm ama yanımda yedek kıyafet yok. Şurada bir tane abla var. İpin üstünde yürüyor.
Later when I will see it.
Kafayı yersin ya. Benim, benim yiyemez yani. Hani suya düşünce bir şey olmayacak da gerçekten dümdüz duruyor. Şu anda şehir merkezine geldik ve her taraf inşaat ve her taraf siyah beyaz, renk yok, leş gibi kokuyor, hava çok sıcak. Şu nehir yüzünden aşırı bir nem var. Yani şuraya tahtadan barikat kurmuşlar. Burada tel örgüler var. Asfaltı kesmişler. Ya sen İsviçre'sin, kendine gel arkadaşım. Kendine gel. Bir sürü paraları var. Adamların yaptığı şehir merkezine bak, çok çirkin. Evet arkadaşlar, şimdi İsviçre'ye geldiğimiz için her şey çok pahalı olduğundan dolayı yemeğimizi de bu şekilde yiyoruz. Çok güzel bir manzara karşısında. İtalyan arkadaşıma kendi yaptığım yoğurtlu salçalı makarnadan tattırıyorum. Bakalım beğenecek mi?
No, porca di quella puttana.
Puttana. Şu anda küfür etmiyor diye düşünüyorum.
Take a lot of from the yogurt. Take it from the yogurt.
Aiuto.
Pasta Turkish art. It's good. Come on.
Wait.
You like it, don't lie.
Okay, it's not bad.
<laughs> Beğendi.
It's not bad.
It's good. You, you will try it again if you will find it.
Okay, one one thing. I thought you would put more sauce.
Next time with ketchup.
With this amount of sauce, it's okay. I like it.
Şu anda birazcık kıvırdı aradan da güzel, beğendi yani. Yoğurtlu makarna gidiyor. La kardeş gel yukarı gel, yemek vereyim, gel makarna vereyim. Gel buraya. Buraya gel, makarna vereceğim, gel. Gel bak. Makarna vereceğim, gel. Gelmiyor. Akıntıya kapıldı gidiyor.
Güle güle.
Güle güle. Türkçemizi yayıyorum. Düşük bütçeli Zürih turu devam ediyor. Suyu da buradan çeşmeden dolduracağız şimdi. Suyumuzu da doldurduk. Şurada çıplak bir ablamız var. Ve su soğuk. O kadar iyi geldik şu anda. Bunların bazıları erkek şu anda, karşıdaki elbiseli kadınlar. Karşımızdaki teyzelerin bazıları erkek bu arada. Elbise giymiş dolaşıyorlar lan dayılar. Tamam, şimdi şehrin eski kısımlarına doğru gidiyoruz. Yani Old Town denilen, Old City denilen yerlere ve manzara güzelleşti burada. Böyle eski iki tane kule var. Güzel duruyor. Burada her tarafta bir sürü farklı bayrak var. Ne anlama geldiklerini bilmiyorum. Şu üstte de bir tane kale var. Herkes oraya oturmuş. Oraya çıkar mıyız bilmiyorum. Yani buraya geldik. Biz normalde saat on ikide burada olacaktık. sekizde geri dönecektik. Trafik falan filan derken saat ikide buraya geldik. Yani beş saatlik vaktimizde bakalım ne kadar gezebileceğiz. Şimdilik her geldiğimiz yerde hanımlar fotoğraf çekiyor. Beyler, gezmeye gidecekseniz hanımlarla gitmeyin ya da hanımlarla gidiyorsanız ellerine kamera vermeyin. Çünkü bir, iki, üç hepsi çekiyor. Arkadaşlar şimdi burada geleneksel kıyafet şeysi varmış ve burada herkes böyle kıya-, kendi geleneksel kıyafetleriyle gelmişler. Gerçekten çok güzel bir görüntü var ama sadece yaşlılar ya böyle teyzelerle amcalar bu geleneksel kıyafetleriyle gelmiş. Her yerde böyle pıtır pıtır yürüyen yaşlı amcalar ve teyzeler var. Gerçekten çok hoş duruyor. Burada da ekmek dağıtıyorlar ama en tatlısı bence şu arkada kıyafetleri giymiş amcalar, teyzeler. Bir de bunları giyip bütün şehirde şu anda dolaştığım süre boyunca her yerde böyle geleneksel kültürel kıyafetle dolaşan yaşlılar var. Yani genç hiç yok, hep böyle yaşlı ve aşırı tatlı duruyorlar. Ve ben arkadaşlarımı kaybettim şu anda. Nerede bunlar? Aa, ekmek tadıyorlar. It's...
Let's film me.
Ha, so.
Mustard grains, grounded mustard grains, and
Mm.
Arkadaşlar Bugün üstüme dökmediğim hiçbir şey kalmadı ya. Böyle ekmeğin üstüne reçel dökmüşler. Reçel hafiften acı ama acısı direkt gelmiyor. Böyle önce bir tatlı tat veriyor. Tatlı tat veriyor da ne kadar saçma bir şey ya. Önce hafif bir tatlı tat geliyor. Önce hafiften tatlı bir his geliyor. Sonradan acı bir tat gelmeye başlıyor. Evet, şimdi katedrale giriyoruz. Oh, it's forbidden to take pictures.
Then we stay outside.
Go, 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 go. He takes pictures. Arkadaşlar, şimdi Kur'an'a göre bütün dört kitaba da inanıyoruz ya. Kiliseye girip Allah'a dua edebilir miyim? Bu konuda hakkında bilgisi olanlar yazabilir mi? Yani bir sorun olur mu acaba şu anda Allah'ım desem? Lütfen YouTube'da bir en yakın zamanda bir milyon aboneye ulaşayım desem kabul olur mu? Bu arada hayatımda ilk defa Hristiyan arkadaşlarımla bir kiliseye giriyorum. How, how you pray? How do you pray? Do it again. Can, do you say something?
Padre, del Figlio, dello Spirito Santo.
What?
Nel nome del Padre, del Figlio, dello Spirito Santo.
Amen. But first this and then this.
But it's like head here,
Right, left.
left, right,
And then this.
or like this,
Why you kiss the hand?
because it's like
Amen. Amen. We'll do like Allah. Günahlarımızı affet. Amen. Yanlış anlaşılmasın, dinimi değiştirmiyorum. Sadece bilgi alıyorum. Arkadaşlar az önce katedralden çıktık. Adı da Grossmünster. İçeride fısıldayarak konuştum çünkü yani her ne kadar da bizim dinimiz olmasa saygı göstermemiz gerekiyor. O yüzden sesim anlaşılmıştır diye düşünüyorum ama patlamalar olursa da kusura bakmayın. İçerisi çok serindi. Yani eğer Zürih'e gelirseniz ve çok sıcak olursa serinlemek için içeri girebilirsiniz. Dışarıda beş e, frank yazıyor ama içeriye girmek bedava. Biz içeri girdik, bizden para mara istemediler. Geçtik oturduk direkt oraya. Kamerayı bir de böyle arada bir çıkarıp indirince peder yanıma yaklaştı. Sonra kamerayı saklayınca ortadan kayboldu. Birazcık tırsmadım değil.
Arkadaşlar şu anda zenginlerin yürüdüğü Zürih'in en zengin caddesini bulduk. Bakın burada Louis Vuitton var. Sonra efendime söyleyeyim şurada Bulgari var. Arkada Hermes var. Orijinali Hermes'miş. Ama biz Hermes diyoruz. Etrafta çok zengin tipli kimse yok ama herkesin elinde poşet var. Bir benim elimde bir de arkadaşlarımın elinde yok. Bu beni bir tık üzdü. Üzmedi değil. Ama öyle marka takıntısı olan da biri değilim. O yüzden gerek yok. Yani ne, ne yapacağım şimdi Louis Vuitton alıp ne yapacağım, elimde taşıyacağım. Hiç gerek yok. Ben genelde eve sipariş veriyorum. Derken şurada dünyanın en güzel saatlerini üreten Patek Philippe var. Gerçekten bana göre dünyanın en güzel saatlerini üretiyor. Hayatımda hiçbir zaman elime alıp görmedim çünkü çok pahalı. Burada böyle çikolata reyonu var ama olayın sıkıntılı kısmı yüz gramı on yedi buçuk frank. on yedi buçuk frank, yüz gramı yirmi euro falan yapıyor. Türk lirasıyla yüz gramı yedi yüz T L çikolatalar. Trüflü çikolata varmış, şampanyalı çikolata var. Şurada, yeah, that's the price. Şurada iki yüz yirmi gramlık çikolata kutusu var. kırk dokuz frank.
I feel so poor, no.
Kafayı yersin. Oğlum Zürih'in ne kadar eski ve garip bir yer olduğunu gösteriyorum şu anda. Bakın arka tarafım. Zürih'in Old Town'undayız. Ve sanki bildiğiniz pazar yerindeymişiz gibi eşyaları böyle kapının önüne koymuşlar. Yani ah, Almanya'da böyle bir şey göremezsiniz. Ama derken doğası da gayet güzel mesela. Çok hoş bir görüntü burası da ama yani şu ne? Şöyle bir şey Almanya'da. Almanya'da bu böyle çirkin şeyler yok. Gelecekseniz Almanya'ya gelin. Zürih'e gelmeyin. Hatta bizim tramvaylarımız bile yeni. Bu ne? Eski tramvay bu. Bizim tramvaylarımız bile cillop gibi. Evet, kızlarla serinlemeci arkadaşlar. Zürih'in orta yerinde nehirde içine girdik.
No, no,
Aslında bu planda yoktu. Şuradan köprüden geçiyorduk ve aşırı iğrenç bir so- aşırı iğrenç bir hava olduğundan dolayı arkadaşlar dedi ki ayaklarımızı sokalım. Tek korktuğum şey ayağımın kayması ve aşağı düşmem. Anladın?
Ya evet.
Evet, değil mi? Ayağımı bir şey ısırdı. Ayağımı bir şey ısırdı. <laughs> I don't know.
Oh my god. This one has eyes, look. Don't move.
Arkadaşım şu anda bir şeyin gözleri olduğunu söylüyor ama su o kadar hızlı akıyor ki ve serin ki umurumda değil. Gerçekten çok serinledim. Var ya kadar terledim. Arkadaşlar İsveç çakımı aldım. Şimdi hemen bir paket açılışı yapayım size. Şöyle kutuyu açıyoruz. Kutunun içinden kullanma kılavuzu çıkıyor. Tabii ki de okumuyoruz. Çünkü bildiğiniz çakı. Bu arada kırmızısını almadım çünkü bu daha hoşuma gitti. Burada bir tane tirbüşon var. Sonra nasıl açılıyor tam bilmiyorum. Deniyorum. Tirbüşonu kapatıyoruz.